Fikir Fabrikası ile devam ediyoruz. Bugün girişimcilik ekosisteminde son gelişmeleri konuşacağız. Hiperaktif Kredi CEO'su Alper Özata ile birlikte bugün Begüm Yat Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Begüm Doğulu da stüdyomuzda. Begüm Hanım ve Alper Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Begüm Hanım, sizinle başlayalım. Biraz aslında şirketin hikayesini dinlemek istiyorum sizden. Buyurun lütfen.
Öncelikle deniz turizmine ve yat turizmine gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Bugün umarım biraz sektörümüzle ilgili güncel bilgileri sizlerle paylaşabiliriz. Ben şirketimi 1997 yılında Kuşadası merkezli kurdum. Çünkü o zamanlar ilk yat limanı Kuşadası'nda vardı ve oradan şirketimiz gelişmeye başladı. Ancak 90 yılından beri yatçılık yapmaktayım. Yaklaşık 33 yıldır aynı sektörün içerisindeyim. Hiç değişiklik yapmadım. Sadece şirketimi geliştirdim. Entegre bir firma haline getirdim şirketimi. Fakat farklı dallara hiçbir zaman geçiş yapmadım. Hep yatçılıkta faaliyet gösterdim. 97'den bugüne tabii ki her şey çok kolay olmadı. Daha önce de paylaştığım gibi hayat hikayemiz gayet zordu. Bir tabureyle hep söylerim, bir faks makinesiyle sıfırdan ben bu işe başladım. Daha önce bir firmada yöneticilik yapıyordum, yatçılık firmasında. Oradan ayrıldıktan sonra kendi firmamı kurdum. Ve imkansızlıklar içinde o zaman tabii teknoloji desteğimiz de yok. Sosyal medya bu kadar gelişmiş değil, kendimizi tanıtamıyoruz. Çok uzun bir yol yürüdük ve kendimizi bir dünya markası haline getirmemiz inanın son 5 yılımı buldu.
Hı hı.
Yani 25 yıl bunun için mücadele verdim.
Biraz da bu, yani tabii biz yatı turizm olarak da ağırlıklı konuşuruz hep. Burada yat turizmine verilen destekler noktasında belki biraz gelişimi yani 90'lı yıllardan iyi bildiğiniz için anlatabilirsiniz.
Tabii ki.
Nasıl destekler var şu an yat turizminin geliştirilmesi için?
Şimdi şöyle söyleyeyim, çünkü ben gerçekten 90 yılından beri bir fil içinde bulunduğum için biz de yat ve deniz turizmi ile ilgili maalesef ülkemizde o yıllarda, 90'lı yıllarda Avrupa standartlarında yönetmelikler, kanunlar mevcut değildi. Onun için biraz daha el yordamıyla her şey idare ediliyordu. Evet, yatlar geliyordu fakat daha az sayıda geliyorlardı. Şimdi mevcut düzende tabii ki de yatların boyutları çok büyüdü. Yatların boyutları büyüdüğü için Farklı klasmanda olduklarından dolayı uluslararası yönetmeliklere tabiler. Ve ülkemiz gerçekten şöyle söyleyebilirim size, 2007 yılındaki ilk Turizm Teşvik Kanunu kapsamında Kültür ve Turizm Bakanlığımızın kontrolünde yat turizmi deniz turizmi olarak değiştirildi ve deniz turizmi olarak değiştirilmesi tüm denizciliği turizm teşvik kapsamı altına alıp kontrol ve idare altına aldılar. Yani bakanlığımız bunu yapmakla kontrolü geliştirdi. Kontrol mekanizması gelişince standartlar koyuldu. O standartlarda hep Avrupa standartlarıydı. Yani bu bizi denizcilikte Avrupa standartlarına taşımak için 2007 yılında ilk adım atıldı. Mesela ne yapıldı? Kurvaziyerler ve kurvaziyer limanları turizm teşvik kapsamı altına alınıp aynı kanun içerisinde sınırlar çizildi ve kolaylaştırmalar getirildi. Gene 2 yıl Türkiye'de kalabilen yabancı bayraklı tekneler 5 yıla kadar Türkiye'den çıkış yapmaksızın, bu da marinalarımızda daha uzun konaklama yapabilme imkanı vermek maksatlı yapıldı. Bu da bir artı tabii ki de. Ayrıyetten 2017 yılında yabancı bayraklı Türk sahipli tekneleri Türk bayrağına çevirebilmek için %1 KDV ve 0 ÖTV imkanı tanındı ve 6198 tane tekne Türk bayrağına çevrildi. Yani Türk bayrak filomuz gerçekten 2017 yılında yapılan bu uygulamayla çok büyük bir artış gösterdi.
Bir de yurt dışından gelen teknelerin, ya hep biz mesela böyle her yaz tabii bizim için biraz böyle magazin haberidir onlar ama <laughs> işte Bill Gates'lerin, işte Rus oligarkların, oligarşisinin en zenginlerinin ya da Hollywood yıldızlarının genelde işte Bodrum, Göcek, İzmir bölgesinde, yani Ege'de yaptığı tatiller.
Hı.
Tercih ve talep de çok arttı değil mi?
Evet. Bunun da sebebini söyleyeyim. Şimdi daha önce yabancı bayraklı teknelerin Türkiye'ye gelebilmesi için lisans almaları gerekiyordu. Fakat bu lisansı mega yatlar için almak gerçekten çok komplike ve çok zordu. Şimdi Turizm Bakanlığımızın geçen sene uygulamaya getirdiği 39 metre ve üstü yabancı bayraklı teknelere lisans uygulaması yapılıyor. Boyuna göre 39 ve üstü 3 sınıf var. 39, 50, 50, 80, 80 ve üstü gibi. Belli bir ücret karşılığında şu an 10 günlük ve bir aylık lisans veriliyor. Bu ücreti devlete ödediği takdirde Türkiye'de o süre içerisinde ticari faaliyetlerini resmi olarak gösterebiliyorlar. Bu inanılmaz bir devrim oldu diyebilirim.
Bu da tercih için aslında teknik olarak çok önemli bir etki.
Kesinlikle, çünkü daha önce şimdi şöyle söyleyeyim, bir megayat, artık megayat dediğimiz yatlar 100 metre ve üstü. Yani bu yatlar 700-800 milyon dolarlık tekneler. Hiç kimse teknesini belli bir kanun ve kural olmayan bir ülkeye getirip bırakmak istemiyor.
Bırakmak istemez.
Yani kullanmak da istemiyor. Ticari faaliyette de bulunmak istemiyor. Yasal çerçeve içerisinde kullanmak istiyor. Türkiye'de bu geçen sene itibariyle charter lisansı, yat işletme belgesi Turizm Bakanlığı'ndan temin edilmesiyle beraber yasal hale geldi ve inanılmaz bir yat turizminde, mega yatta artış oldu. Bunun bize ekonomik olarak inanılmaz bir girdisi var. Nedir? Hep şunu izah ediyorum. Bazen Türk bayraklı yatları bu ticaretin etkilediğini söylüyorlar. Ama ben buradan bir şey söylemek istiyorum. Bakın ben 30 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Şimdi devlet 39 metre ve üstünü getirdi. Bunun bir sebebi var. Çünkü keşke olsa ama maalesef ülkemizde Türk bayraklı 40 metre ve üstü ticari tekne bulamıyoruz. Bu standartlarda tekne bulamadığımız için Turizm Bakanlığımız da dedi ki o zaman gelene de hayır demeyelim ki bu klasman müşterisi Türkiye'ye gelsin. Biz bu yatlara milli yakıt satıyoruz. Neden? Türk sularını terk etmediği için milli yakıt alıyorlar. KDV'li ve ÖTV'li. Kumanyalarını Türkiye'den alıyorlar. Liman bağlamalarını Türkiye'de yapıyorlar. Yat limanlarında bir kere inanılmaz istihdam sağlanıyor. Çünkü bu mega yatların gelmesiyle daha çok hizmet verilmesi gerekiyor. Daha çok personel, kalifiye personel işe alınıyor. Yani mega yatların bu son düzenlemelerle Türkiye'ye rağbet etmelerinin ekonomimize son derece pozitif etkisi olmuştur.
Peki beklentilerinizi de soracağım. Alper Bey, size döneyim. Biraz finans merkezi ayağını sormak istiyorum. Finans merkezinin açılması özellikle ekosisteme nasıl katkı sunacak?
Şimdi öncelikle İstanbul Finans Merkezi şöyle düşünmenizi isterim. Tarihi de baktığımızda, tarihi de göz önünde bulundurduğumuzda İstanbul, Sayın Cumhurbaşkanımızın da açılışta konuştuğu gibi Doğu ile Batı'yı birleştiren bir bölge burası.
Artık o eski tarihi önemine geri döndü diyebiliriz ve bugün dünyada da baktığınızda değişen finansta değişikliklere daha çok yeni duyduk. Yeni bir üçüncü bankanın iflasını ve yeni bir bankanın satın aldığını duyduk. Şimdi hem yatırımcı tarafında hem ekosisteme nasıl bir destek sağlar? Öncelikle uluslararası bir para transferlerinin çok daha rahat gerçekleşebileceği bir döneme giriyoruz. Aynı zamanda da muafiyetler ve teşviklerle birlikte hem yabancı markaların hem de yerli markalarımızın uluslararası finansal hizmetlerde önemli bir ihracata sahip olacağını düşünüyoruz ki bu markalardan bir tanesi Hiperaktif Kredi aslında. Tamamen istediğimiz zemin oluşturuldu diyebilirim ben size. Tabii ki bunun dışında gerçekleşebilecek en önemlisi aslında hem küresel hem de bölgesel ekonominin sürdürülebilir hale dönüşmesi için daha sağlam bir zemine oturtulması için çok önemli finans merkezi ve 10 yılda da aslında bakarsanız dünyanın en önemli 10 yılda ilk 10 içerisine girebilecek bir finans merkezi gibi duruyor şu anda.
Hem krediler hem de katılım finans noktasında ne getirecek peki sizin cephenizden biraz sorsam?
Yani biz kredileri biraz daha güncel ilerleyelim isterseniz Merve Hanım.
Hı hı.
Şu anda seçim öncesi birazcık da 70 bin liralık bir kısıtlamayla aslında şu anda piyasa şu anda tamamen bıçak gibi kesti diyebilirim size. Daha çok 70 bin liranın altını daha fazla tüketicinin, bireysel tüketicinin kullanmaya başladığı bir dönemdeyiz. Şu anda ticari kredilerin çok daha zayıfladığı bir dönem. Tabii paranın gelişi, yatırımcının gelmesini çok fazla sağlayacak bir merkezden bahsediyoruz. Çünkü dediğim gibi aslında hem muafiyet hem de teşvikler hem yabancı markaların hem de yerli markaların İstanbul Finans Merkezi'ne gözde haline geldiğini diyebilirim size çok. Evet.
Burada katılım finansın da geliştirileceğine dair çok fazla mesaj verildi. Orada ne bekliyorsunuz?
Katılım finans zaten aslında son 10 yılda ülkemizde oldukça da gelişen bir bölge.
Hı hı.
Neden diyeceksiniz? Şu anda hem bireysel yani mevduat bankalarında personel düşerken katılım bankalarında yükselen bir performans var. Bu aslında daha çok faizsiz anlayışın ülkemizde ve bölgemizde yayılmaya başlanacağını da gösteriyor. Katılımın o yüzden hem de Türkiye bölgesinde katılım bankalarının daha da ön plana çıkması bizim için şart, ülke için değil dünya için şart. Faizin olmadığı bir dünyaya gitmemiz şart. Katılım bankalarında atacağı adımlar aslında bu yönde gerçekleşecek. Bunu da ilerleyen zamanda göreceğiz hep birlikte.
Sizin Amerika tarafındaki çalışmalarınız nasıl devam ediyor peki? Amerika'ya açılma noktasında.
Biz şu anda tamamen işimizi tamamen profesyonellere bırakmış durumdayız.
Hı hı.
Danışmanlarımızın bizi yönlendirmesiyle açılışımızı gerçekleştireceğiz. Birazcık da yavaş ilerlemek zorundayım. Çünkü orada ben bir yatırım almadan çıkmayı planlıyorum. Kendi kaynaklarımızla, öz sermayemizle çıkacağız. Ve orada her eyalet benden ayrı ayrı lisans ücretleri istiyor. Ve bizim iki iş modelimiz var. İki iş modelimizden bir tanesi kredi puanı geliştiriyoruz biz ve puanlama modeli dünyanın her yerinde riski ölçen bir aslında teknoloji. Bir de bunun kredi bulma, sorgulama kısmı var. Yani sizin bütün ticari verinizi ya da Finansal özelliklerinize bakarak size diyoruz ki Bank of America ya da Citibank'tan kullanabilirsiniz demeye gayret gösteriyoruz. Bunu yapabilmek için de ayrı bir lisans istiyor. Bu toplamda bir bankadan aldığımız lisans, bir eyaletten ve bir federalden aldığımız lisans toplamda hiç söyleyeceğim 150 bin dolara tekabül ediyor. 50 tane eyalet var. Buraya bir planlamaya girdik. Şu anda New York ve Washington DC üzerinden girişimlerimize başlıyoruz. İnşallah Eylül, Ekim 8-9 aylık bir sürecin sonunda ilk gelirimizi elde etmeye başlayacağız. Ve zaten finans merkezinin genel amacı finansal hizmetlerin ihracatta Türkiye'de birinci sıraya taşımak. Biz ürettiğimiz kredi puanıyla dünyadaki tüm insanlara hizmet verebiliyoruz. Bizim için çok, çok önemli bir fırsat. Sadece bizim için değil, tüm girişimciler için.
Teşekkür ederim. Begüm Hanım, biraz aslında size şunu sormak istiyorum. Son yıllarda özellikle benim kendi gözlemim, salgından sonra insanlar çok fazla yat turizmine talep göstermeye başladılar. İşte bu biraz izoleyle başladı. Şimdi bugün Türkiye'deki otel fiyatlarına baktığınızda herhalde bu sene bir yat kiralamak daha mı mantıklı? Böyle birkaç aile bir araya gelince özellikle büyük teknelerde. Bu kadar tercih edilmesinin sebebinde hem ekonomik gerekçeler hem de biraz tabii insanların bu alışkanlığı kazanması mı? Ne görüyorsunuz? Şu son koronadan sonraki gözleminizi sormak istiyorum.
Evet. Şimdi korona ile birlikte gerçekten hayatlarımız değişti. İnsanların hayata bakış açısı değişti. Denizcilikte de aynı değişim oldu. Şimdi insanlar tabii yaklaşık bir 2 sene kapalı kalınca çok sıkıldılar. Bunun karşılığında daha özgür ve rahat kalma arzusu doğdu. Tabii ki de otele de gitseler, şimdi neticede bir otele gittiğinizde nereden baksanız 500 kişiyle, 1000 kişiyle çok butik bir otele gitmiyorsanız bir arada tatil yapmak zorundasınız. Fakat şimdi gerçekten bir kere son teşviklerle beraber ve leasinglerle Türkiye'de Türk sahipli yat sayısı inanılmaz arttı. Şu an ülkemize 85 tane yat limanı var. Hepsi dolu. Şöyle düşünebilirsiniz, ortalama 100 bin tane yat olsa, yani 85 bin tane şu an ülkemizde tekne var. Yani bunun %70'i Türk sahipli diyebiliriz. Türkiye'de gerçekten çok Türk teknesi var ve Türk sahipli teknelerinde %50'si ticari çalışıyorlar. Şimdi o zaman ne oldu? Tekne artınca fiyatlar düştü. Euro artınca Türkiye daha satın alınabilir hale geldi yat turizminde. Bu tabii yabancı için de geçerli. Şimdi koronadan sonra kalkıp bir otele gidip 500 kişiyle 1000 kişiyle tatil yapacağına 4-5 kamaralı bir tekneyi 5 çift kiralayıp 5'e bölse ki kumanyasını da kendi alabiliyor. Kumanyasını da gitse kendi alıp tekneye koysa çok daha uygun fiyata, çok daha butik bir tatil yapma şansı ele geçiriyorlar. Şimdi siz olsanız her gün başka koydasınız. Sadece paylaşmak istediğiniz insanlarla tatilinizi paylaşıyorsunuz. Yemek istediğinizi yiyorsunuz. Her şeye siz karar veriyorsunuz. Ve otelin neredeyse %60'ı fiyatına. Bunun için herkes yat tatillerini tercih eder hale geldi.
Çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için, geldiğiniz için ayrıca çok sağ olun yayına katkı için.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkür ediyoruz.
Begüm Yat Yönetim Kurulu Başkanı Begüm Doğulu'yla Hiperaktif Kredi CEO'su Alper Özata'yı ağırladık bugün Fikir Fabrikası'nda. Böylece kapatıyoruz. Yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.